Bugün elimizde Nezir Suyugül'ün Kumru adlı metninden oldukça kısa ama bir o kadar da derin bir bölüm var.
Evet.
Sizi hemen içine çeken, lavanta kokulu, ahşap merdivenli eski bir taziye evindeyiz.
Hı hı.
Ve orada ölen Kumru Hanım'ın başında bekleyen gizemli bir adam var. Gelin bu sahnenin ardındaki sır perdesini birlikte aralayalım.
Kesinlikle, çünkü buradaki asıl mesele söylenenler değil de ustalıkla söylenmeyenler.
Evet.
Yani yüzeyde bir ölüm, bir yas sahnesi görüyoruz gibi ama aslında bitmemiş bir hikaye bu. Sadece bir kişinin zihninde yaşayan anıların bir fotoğrafı gibi.
Zaten daha en başta bir çelişki var, değil mi?
Aynen öyle. Metin diyor ki Kumru Hanım kimsesiz ama bir bakıyoruz evde taziyeleri kabul eden biri var. Bu hemen bir merak uyandırıyor.
Evet, işte o gizemli adam Fikret Bey. Kumru Hanım'ın hiçbir yakını yok deniyor ama Fikret Bey sanki ev sahibi en yakını oymuş gibi davranıyor.
Evin sahibi gibi.
Hem de hiç konuşmadan. Sadece elini göğsüne koyuyor, başını eğiyor.
Çok güçlü bir imge o.
Ve metindeki o tasvir, bastonuna dayanmış, sakin ve yüzünde hüzünlü olmayan bir ifade var. Bu çok ilginç. Hüzünlü değilse ne var o yüzde?
İşte bütün kilit nokta bu. Fikret Bey'in o suskunluğu ve yüzündeki o hüzünsüz ifade aslında metnin en çok konuştuğu yer.
Nasıl yani?
Şöyle ki, o odadaki diğer insanlar gibi bir ölüm sahnesine bakmıyor aslında. Metnin dediği gibi hani karanlık bir gecede gökyüzünde yıldız arayan biri gibi dalgınca boşluğa bakıyor.
Boşluğa bakıyor, evet.
O boşluk aslında geçmiş.
Yani anılar mı?
Tam olarak o. O boşlukta Kumru Hanım'ın gençliği var, belki birlikte geçirdikleri anlar var. Yani Fikret Bey için Kumru Hanım o an ölmemiş.
Vay be.
Sadece hikayenin son cümlesi yazılmış ve o şimdi zihninde bütün kitabı, bütün o hayatı baştan okuyor. Bu yüzden hüzünlü değil, dalgın.
Bu çok ilginç bir bakış açısı. Yani biz dışarıdan bir adamın yas tuttuğunu sanıyoruz.
Hı hı.
Ama o aslında zihninde bir film izliyor, anılarını yeniden yaşıyor. Peki bu içsel yolculuğun dışarıya taştığı bir an var mı metinde?
Olmaz mı? İşte metnin zirve yaptığı o an. Fikret Bey birden oturduğu yerden doğruluyor.
Evet, hatırlıyorum.
Sanki zihnindeki o filmden bir sahne canlanmış gibi kaşları çatılıyor ve odadaki herkes, bütün o ziyaretçiler nefesini tutuyor.
Herkes bir şey bekliyor.
Aynen, herkes onun bir şey söylemesini, belki bir isim fısıldamasını, o sessizlik perdesini yırtmasını bekliyor.
Müthiş bir gerilim anı.
Ama o an bir türlü gelmiyor. Fikret Bey hiçbir şey söylemeden sanki ağır bir yükün altına girmiş gibi tekrar koltuğuna yığılıp gözlerini kapatıyor.
O sessizliği bozmamayı seçiyor.
Evet.
Ve işte bu seçim o sessizliği daha da anlamlı kılıyor çünkü o an diyor ki bu hikaye sadece bize aitti.
Vay be.
Anıların tek sahibi artık benim ve bunu kimseyle paylaşmayacağım. Bu aralarındaki bağın ne kadar özel, ne kadar kelimeler üstü olduğunu gösteriyor. Elimizdeki kaynaklar bizi İpek gömleklere tutkun Fikret Bey adında bir adamın dünyasına götürüyor. Bu gömlekler onun için sadece bir kıyafet değil, yani bir kimlik adeta. Ama bir gün yıllardır güvendiği o usta terzisi Yetvart vefat ediyor. Bu aslında hepimizin yaşadığı bir şey değil mi? Hani o güvendiğimiz berber, o her zaman gittiğimiz tamirci. Bir ustayı kaybettiğimizde sadece bir hizmeti değil, bir ritüeli de kaybediyoruz aslında. Fikret Bey için de durum tam olarak bu. Hem bir yas başlıyor hem de pratik bir arayış.
Evet ve bu arayış onu hiç beklemediği bir kapıya çıkarıyor. Mahallenin yeni terzisi Kumru Hanım'ın kapısına. Burada hikayeyi ilginç kılan şey sadece yeni bir terzi bulma meselesi değil. Bir erkeğin, özellikle de Fikret Bey gibi hani geleneklerine bağlı birinin yalnız yaşayan bir kadın terzinin evine gitmesi.
Gömlek provası için.
Aynen, gömlek provası için. Metin, bu durumun yarattığı toplumsal çekinceleri ve Fikret Bey'in kendi içindeki tereddütlerini çok iyi yansıtıyor. O el alem ne der korkusuyla acaba bir kadın erkek gömleği dikebilir mi ön yargısı arasında sıkışıp kalıyor resmen.
Peki bu ön yargıyı nasıl aşıyor? Çünkü bir noktada o kapıyı çalmaya karar veriyor.
Kırılma noktası Kumru Hanım'ın vitrinde sergilediği bir gelinliği görmesi oluyor. O gelinliğin işçiliğindeki o mükemmellik Fikret Bey'e tüm tereddütlerini unutturuyor. Sanatın cinsiyeti olmadığını anlıyor sanki.
Ve cesaretini topluyor.
İşte o an cesaretini toplayıp kapıyı çalıyor.
Beni asıl etkileyen kısım da o kapıdan içeri girildiği an başlıyor. O prova sahnesi. Çünkü orası basit bir terzi müşteri ilişkisinden çıkıp çok daha kişisel, hatta mahrem bir alana giriyor. Kumru Hanım'ın kumaşa dokunuşu Fikret Bey'i şaşırtıyor. Orada bir ölçü alımından daha fazlası var, değil mi?
Kesinlikle. Çünkü Kumru Hanım'ın yaptığı şey Fikret Bey'in zanaate olan tutkusunu anladığını göstermek. Onun için kumaş cansız bir nesne değil. Kendi felsefesini de tam bu noktada duyuyoruz zaten. Metinden alıntılıyorum. İpek kumaş kadın teni gibidir. Özenli davranılmasını ister.
Çok etkileyici bir söz.
Evet, devam ediyor. Siz ona gereken hürmeti gösterirseniz, uysal bir kedi gibi ellerinizin altında yumuşacık yatar diyor.
İşte bu, zanaatı sanata dönüştüren anlayışın ta kendisi. İşe ruhunu katmak bu olsa gerek.
Bu ruh gömleğin tasarımına da yansıyor sanırım. Özellikle de o cep detayında. Merhum Usta Yetvart'ın imzası gibi olan o cepte büyük bir fark ortaya çıkıyor.
Evet, cep meselesi çok önemli bir ayrım noktası. Yetvart için bir gömlek cepsiz düşünülemezdi. Pratik, işlevsel bir unsurdu. Ama Kumru Hanım, cep ipek kumaşı öldürür diyerek bu fikre tamamen karşı çıkıyor.
İki farklı dünya görüşü gibi.
Aynen öyle. İki farklı zanaat anlayışı. Yetvart'ınki erkeğin dış dünyadaki rolünü tamamlayan pratik bir zanaat. Kumru Hanım'ınkisi erkeğin iç dünyasına dokunan, kimliğini yansıtan bir sanat. Gömlek aynı gömlek ama artık başka bir amaca hizmet ediyor.
Sadece giyinmek için değil.
Hissetmek için. Tam olarak bu.
Ve o cep yerine önerdiği şey, yani Fikret Bey'in isminin baş harflerini kalbinin üzerine işlemek, Fikret Bey'in deyişiyle tam bir kadın zarafeti. O dokunuşla birlikte prova anındaki atmosfer de tamamen değişiyor.
Kesinlikle. O andan itibaren aralarında hem bir gerilim hem de bir yakınlık doğuyor. Fikret Bey karşısında sadece yetenekli bir zanaatkar değil, aynı zamanda etkileyici bir kadın olduğunu da fark ediyor. Odayı saran lavanta kokusu, içilen kahve, yakılan sigara, bütün bunlar o anı bir iş görüşmesinden çıkarıyor.
Bir tanışma anına dönüşüyor.
Evet, iki insanın birbirini tanıdığı samimi bir sohbete dönüşüyor.
Sonunda Fikret Bey o evden ayrıldığında sadece yeni bir gömleğe sahip olmakla kalmıyor, sanki kendisi de baştan aşağı değişmiş gibi. Evde aynanın karşısına geçip kasılması ve "Kumru Hanım beni yakışıklı bulur muydu acaba" diye düşünmesi bu değişimin en net özeti bence.
Aslında biraz da trajikomik bir an değil mi?
Evet, biraz öyle.
Yılların Fikret Bey'i bir gömlek provasıyla sanki ilk gençliğindeki o özgüven arayışına geri dönüyor. Bu Kumru Hanım'ın etkisinin ne kadar derin olduğunu gösteriyor. Hikaye bize basit bir ihtiyacın, yani bir gömlek siparişinin nasıl derin bir insani bağa dönüşebileceğini anlatıyor. Fikret Bey orada sadece bir terzi bulmuyor.
Tutkusunu anlayan birini buluyor.
Tam olarak ruhuna dokunan birini buluyor.
Metin de bizi tam bu noktada bırakıyor. Bu durum akla şunu getiriyor. Belki de gerçek bir bağ kurmak sadece bir insanın ne yaptığını görmek değil, o işi neden o tutkuyla yaptığını anlamakla mümkün oluyordur. En kalıcı ilişkilerde, en değerli ürünler de belki bu ortak anlayış zemininde filizleniyordur. Ne dersin?
Fikret Bey'le Kumru Hanım'ın gerçekten de çok alışılmışın dışında bir ilişkisine odaklanıyor.
Evet, kesinlikle.
Bugün bu metne biraz dalıp onların o bağını bu kadar özel, bu kadar karmaşık kılan şeyin ne olduğunu, o kritik anı birlikte çözmeye çalışalım diyorum.
Harika olur.
Her şey çok sıradan başlıyor gibi, değil mi?
Yani Kumru Hanım'ın Fikret Bey'e bir gömlek dikmesiyle.
Evet, çok basit bir başlangıç.
Ama bu basit başlangıç zamanla konserlere, operalara uzanan hani entelektüel bir dostluğa evriliyor.
Kesinlikle ama Fikret Bey'in o cümlesi var ya, bence kilit nokta o. Benim ona olduğu kadar onun da bana ihtiyacı vardı.
Aa, evet. Bu çok önemli.
Yani bu tek taraflı bir hayranlık ya da bir himaye durumu değil, tamamen karşılıklı bir tamamlanma hali.
Doğru.
Ve en ilginç detaylardan biri de mahallelinin onları zamanla Kumru abla ve Fikret abi olarak benimsemesi.
Evet, o da var.
Aslında toplum onların ilişkisini standart bir romantik kalıba sokamıyor ve sokamadığı için de onu ailevi bir formülle, yani abla, abi diyerek meşrulaştırıyor ve kabulleniyor.
Yani bir nevi anlamlandırmaya çalışıyorlar.
Aynen öyle. Normların dışında kalan bir bağı anlamlandırma çabası bu.
Çok iyi bir nokta. Ve işte bu toplum tarafından bile onaylanmış sağlam ilişki, güneydeki o tatilde bir teste tabi tutuluyor sanki.
Hmm.
Beni en çok şaşırtan detaylardan biri, bu kadar yakın olmalarına rağmen Fikret Bey'in özellikle iki ayrı oda tutması.
Evet.
Sanki en başından bir dur işareti koyuyor, bir sınır çiziyor gibi, değil mi?
Evet, o sınırı çok bilinçli olarak korumaya çalışıyor. Fakat tatilin son gecesi, o romantik yemek ve sahildeki o el ele yürüyüş iniyor.
Evet. Ama hemen ardından pişman oluyor gibi.
Hemen bunu masum bir iyi geceler öpücüğü olarak nitelemesi ve sonra kendi aklından geçenlerden utanması çok kritik.
Yani bir savunma mekanizması mı bu?
Kesinlikle. Attığı adımdan anında geri çekiliyor. Aralarındaki o saygıya dayalı dengeyi bozmaktan ne kadar korktuğunu gösteriyor aslında.
Fikret Bey bu öpücükle bir sınırı aştığını düşünüp bir vicdan azabı çekiyor ama asıl sınavının daha başlamadığından habersiz.
Aynen öyle. Çünkü asıl dönüm noktası kontrolün Fikret Bey'den çıkıp tamamen Kumru Hanım'a geçtiği an olacak. Gece yarısı o kapı çalındığında.
Evet.
Kumru Hanım'ın odaya girip nefes nefese "Sana geldim Fikret, beni kabul eder misin?" demesi artık bütün kartların açık oynandığı bir an.
Peki, Kumru Hanım'ın bu hamlesi, bu bir cesaret göstergesi mi yoksa bir çaresizlik mi? Sen nasıl yorumluyorsun?
Bence ikisi de var içinde. Ama Fikret Bey'in cevabı var ya, işte o cevap bu anı bir felakete ya da sıradan bir kaçamağa dönüşmekten kurtarıyor.
Evet.
Onun arzu edilir olmadığını reddetmiyor. Aksine bunu kabul ediyor.
Doğru. Ama hemen arkasından gelen cümle ilişkinin temel felsefesini ortaya koyuyor. Bir lahza olsun hislerimize yenilirsek bunun yıllar boyu oluşturduğumuz köklü dostluğumuza zarar vermesinden endişe ederim. İnanılmaz.
İşte burada Fikret Bey anlık bir arzu ile kalıcı bir bağlılık arasında çok bilinçli bir seçim yapıyor.
Ve metnin bize asıl söylediği şey de bu. Yani bağlılığın anlık bir hazdan çok daha kalıcı ve dönüştürücü bir güç olduğu.
Ve bu kararı tek başına da vermiyor, senin de rızanla diyerek onu bu karara ortak ediyor. Bu yani müthiş bir saygı göstergesi.
Kesinlikle. Kumru Hanım'ın cevabı ise bu saygıya aynı düzeyde bir anlayışla karşılık veriyor. O zaman izin verirsen bu gece birlikte uyuyalım. Ve o gece yaşananlar metnin zirve noktası.
Evet.
Fiziksel bir birleşme yok. Metnin kendi ifadesiyle ister iki arkadaş, ister iki kardeş, ister ana oğul deyin. Tamamen ruhsal bir bütünleşme yaşanıyor. El ele, koyun koyuna uyuyorlar. Bu bildiğimiz aşk ya da dostluk kategorilerine sığmıyor. Çok daha öte bir şey.
Ve sonunda ikimiz de başka bir insandık demesi.
İşte o, olayın onları nasıl dönüştürdüğünü ve ilişkilerini sarsılmaz bir seviyeye taşıdığını kanıtlıyor.
Özetle bize gönderdiğin bu metin, sıradan bir tanışıklığın nasıl evrildiğini, romantik bir gerilimin en tepe noktasında tutkuyu değil de bağlılığı seçerek, tanımlara sığmayan sarsılmaz bir yol arkadaşlığına nasıl dönüştüğünü anlatıyor. Bu da insanı ister istemez şu soruyla baş başa bırakıyor. Fikret Bey ve Kumru Hanım'ın kurduğu bu bağ, günümüzün o hızlı tüketilen dostluk ve aşk tanımlarını nasıl sorgulatıyor? Evet, güzel bir soru.
Belki de gerçek yakınlık fiziksel bir temastan çok daha derinlerde, bir anlık arzuya hayır diyebilme cesaretinde ve o anın yerine yıllarca sürecek bir güveni inşa etme kararında gizlidir. Üzerine düşünmeye değer.
Bu defaki incelememizin merkezinde çok kişisel, dokunaklı ve ancak ölümden sonra okunması amaçlanmış bir mektup var. Kumru Hanım olarak tanınan bir kadının, yani Agavni'nin Fikret Bey'e yazdığı bir itiraf, bir aşk hikayesi ve bir veda mektubu.
Evet, mektup gizlenen bir kimlikle başlıyor ve aslında adı konmamış bir sevdayı anlatıyor. Bu incelemede Fikret Bey'in bu mektupla öğrendiği hayatı ve Agavni'nin neden sırlarını son ana kadar sakladığını anlamaya çalışacağız.
Peki, bir ömür boyu saklanan gerçekler ve dile getirilmeyen hisler en sonda ortaya döküldüğünde geriye ne kalır? Gelin bu mektubun katmanlarını birlikte aralayalım. Mektubun sanırım en sarsıcı yanı, Kumru Hanım'ın gerçek adının Agavni olduğunu açıklaması.
Kesinlikle.
Fikret Bey'den ve tüm mahalleden bu sırrı saklamasının nedenini de babasının ölümünden sonra yaşadığı yalnızlığa ve güvensizliğe bağlıyor.
Evet, bir terzi kızı olarak tek başına kalıyor, erkek müşterilerini kaybediyor ve ciddi bir maddi sıkıntıya düşüyor.
Hı hı.
Burada ilginç olan isim değiştirmenin bir hayatta kalma mekanizması olması.
Agavani Ermenice'de kumru anlamına geliyor.
Aa, evet. Yani aslında kimliğinden tamamen vazgeçmiyor.
Aynen öyle. Onu yeni hayatına uyarlıyor diyelim. Sizin mahalleye taşınıp Kumru abla olarak kabul görmesi onun için bir huzur ve güvenlik arayışının bir sonucuydu aslında.
Peki bu kurduğu güvenli alanda Fikret Bey'le olan ilişkisi? Mektupta bunu ertelenmiş eski bir sevda olarak tanımlıyor.
Evet.
Ama Fikret Bey'in ona karşı fevkalade saygılı ama hep mesafeli olduğunu belirtiyor. Onun o dalıp gitmelerini, ellerinin titremesini, kendisini itiraf edemediği hislerin bir işareti olarak yorumluyor.
Bu kelimelere dökülmemiş bir ilişkinin portresi aslında. Agavni, Fikret Bey'in bu çekingenliğini ve hani mektupta geçen o ifadeyle kadim gururunu aldığı terbiye ve kibarlığa bağlıyor.
Anlıyorum.
Bu durum onu üzse de aynı zamanda Fikret Bey'e olan saygısını ve bağlılığını artırıyor. Bakışlarla ve sezgilerle yaşanan, ergen aşkı gibi masum ama bir o kadar da derin bir bağdan bahsediyor.
Hikayenin en trajik noktası da bence Agavni'nin ölümcül bir hastalığa yakalandığını ve bunu Fikret Bey'den sakladığını öğrendiğimiz an.
Evet.
Kilo kaybetmesini rejime bağlıyor, onu kandırıyor ve Fikret Bey'in buna inanmasına da gizlice seviniyor. Tek amacı sevdiği adama son ana kadar acı çektirmemek.
Kesinlikle. Mektup aslında tam bu noktada bir vasiyetname niteliği de taşıyor.
Evet, çeyizi meselesi.
Tabii, evlenemediği için hazırladığı o çeyizini mahalledeki yoksul bir kıza verilmesini istiyor. Bu kendi gerçekleşmemiş hayallerini bir başkası için umuda dönüştürme arzusunu gösteriyor. Fikret Bey'den tek istediği ise mezarını ziyaret edip onunla konuşması.
Mektubun sonunda Agavni, bu kötü kaderin bizi bulması şart mıydı diye soruyor. Kadere bir sitem ediyor sanki.
Evet ama sonra tüm yaşananları mukadderat olarak da kabulleniyor. Mektubun bittiği yerdeki o sahne çok dokunaklı. Fikret Bey mektubun içine bir gümüş haç ve ikona koyuyor.
Hı hı.
Sonra eski bir alışkanlıkla mektubu gömleğinin göğüs cebine koymak istiyor ama o cep artık yok.
O olmayan cep.
Evet, o olmayan cep aslında geçmişin, Agavni'nin ve o dönemin artık fiziksel olarak var olmadığının çok sessiz bir sembolü gibi.
Agavni'nin mektubu, Fikret Bey'e hem bir hayat dolusu gerçeği hem de sonsuz bir boşluğu miras bırakıyor.
Bu hikaye söylenmemiş sözlerin ve ertelenmiş anların ağırlığını bize gerçekten de hatırlatıyor.
Bu da bizi şu düşünceyle baş başa bırakıyor. Hayatınızda çok geç olmadan söylenmesi gereken ne kadar çok söylenmemiş söz var.